Evet arkadaşlar, şimdi buz mu tuzu eritiyor, tuz mu buzu eritiyor bakın. Gerçi ben bunu erken koydum. Bak bu değil. Yani o tuz, üstünde tuz olan. Şimdi erken koydum da iki deneme yaptım. Buz tuzu mu eritiyor burada? Yoksa buz tuzu, ay, tuz buzu mu eritiyor? Burada da buz tuzu eritiyor. Burada da tuz buzu eritiyor. Ama üstüne sen tuz katınca buradaki tuzlar gidiyor. Çünkü bakın kalmamış. Çok az kalmış. Gözüküyor mu lan? Aynen gözüküyormuş. Şimdi gördüğünüz gibi bu buz tam tuzları eritmiş. Annemin dediği yanlış belki. Bu daha erimedi. Bu ters gösteriyor o. Videoyu bekletebilirim. Onun için bekleyin biraz. Anne! Senin dediğin yanlış çıktı. Buz tuzu eritmiyormuş. Tuz buzu eritiyormuş. Bir de denedim. Buzun üstüne kattım. Yani buzun, ay ilk baş tuz kattım, üstüne de buz koydum. Hayır hiçbir şey gitmedi. Hala erim kaldı. Hani bunun üstüne buz katarsın ya. Buz katarsın ya. Eri. Evet, öyle. 9.30 geçmesin ha Fatma abla.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi annemin dediği yanlış. Yani tuz buzu eritiyor. Buz da tuzu eritiyor. Kontrol ediyorum. Yine video bekletici. Bir de arkadaşlar buzun üstüne tuz kattınız mı? Onun yanlarında tuz oldu mu? O yandaki tuzları çekiyor kendisine. O zaman tuzları temizlemiş oluyor. Ve kendisini de eritmeye çalışmış oluyor.
Bir denemeden sonra arkadaşlar, yani buz erimedi ama birazcık tuzlar eridi. Yani annem ve benim dediğim doğru, anlayacağınız, tamam. Yani tuz buzu eritiyor, hem de kenara dökülmüş tuzları temizliyor. Buz tuzu eritiyor ama az eritiyor. Su da yardım ediyor herhalde. Arkadaşlar yine videoyu bekletiyoruz. Sen bu 10 dakika sürecek. Ama yine de bekleyin. 10 dakika değil de. Yani 10 dakika değil de yani 8 dakika olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, bir denemeden sonra devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi annemin dediğini biraz oldu. Benim dediğimden biraz oldu. Şimdi annemize söyleyelim. Bunu gördüğünüz için teşekkürler. Belki izlersiniz. Bye bye. Bye bye.